Selam sevgili dostlar. Elimizde pufidik bir yünümüz var. Bu yünü hepimiz çok iyi biliyoruz. Bununla bir taraftar battaniyesi başladım. Sizler bebek battaniyesi veya T V battaniyesi olarak da örüp kullanabilirsiniz. Ben şimdi örneğime başladım. O arada sizi de unutmadım. Hemen küçük bir çalışmayla size bu örneği şöyle göstereyim. Bu örneği nasıl yapıyoruz? Ondan bahsedeceğim kısaca. Çok kolay, korkmayın. Biraz kafamız karışacak ama videoyu başa sarıp tekrar izlediğinizde her şey yerine oturacak sevgili dostlar. Bu örnek için ben öncelikle iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki ilmek kullanarak size örneğin nasıl kurulduğunu anlatmak istiyorum. Eğer bire bir bir battaniye örmek istiyorsanız bu ilmeklerden elli dört adet sayıp ayırmanız gerekiyor. Diyelim ki bu elimizde şu anda elli dört tane ilmek var. Benim bu başladığımda şu anda elli dört tane de yapılmış. Ama ben daha kısa sürsün, videom uzamasın, size de yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve on iki adet iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki adet ilmek ayırdım. E, mutlaka ilmeklerimizin sayısı çift olsun arkadaşlar. Çift olarak gideceğiz çünkü. Şimdi konuşurken iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, şöyle yanlış yapmayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi yünümüz sağ tarafta ve ayırdığım ipim sağ tarafta ve iplerimi şöyle hemen karşıya alıyorum ve on ikinci buradaki ilmeğim var ve burada da hemen yanında e, birlikte öreceğimiz e, ilmeklerimizi elimize alıyoruz. Şimdi öncelikle biz bu örneği yaparken ilk sıramızda sağdaki ilmeği soldaki ilmeğin üzerine alıp şu arkada sıradaki ilmeği bundan diğer hemen yanındakinde hemen yanındakinden geçirelim. Şöyle ilmek atlamayalım şuralarda. Şimdi tekrar sıradaki iki ilmeğimi alıyorum. Şu kullanılmamış olan. Yine ben şöyle sağdakini soldaki ilmeğin üzerine alıyorum ve sıradaki ilmekle bunu örüyorum. Şimdi yine sağdaki ilmeğimi soldaki ilmeğin üzerine ördüm. Tekrar sağdaki soldakinin üzerine ve bu şekilde örüyorum. Sağdaki ilmeğim soldakinin üzerine ördüm.
Evet. Son iki ilmeğim sağdakini soldakinin üzerine aldım ve ördüm. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bu kez başta, en baştaki ilmeğimi hiç örmüyorum. Daha sonra kullanacağız bunu. Bunu burada tek başına bırakıyorum. Ve bu kez bir sonraki iki ilmekle işimiz. Bu kez sol tarafa gidiyoruz. Az önce şu şekilde sağdakini soldakinin üzerine koyduk. Sola giderken soldaki ilmeğimizi sağdakinin üzerine koyup devamındaki iple örüyorum. Şimdi soldaki ilmeğimi yine sağdakinin üzerine sıradaki ilmeğimle örüyorum. Tekrar soldakini sağdakinin üzerine aldım, ördüm. Soldaki ilmeğimi sağdakinin üzerine aldım, ördüm. Soldaki ilmeğim sağdakinin üzerine aldım ve ördüm. Burada tek ilmeğim kalıyor çünkü başta bir ilmeği biz işlemeden kenarda bırakmıştım. Bu ilmeğimi, tek başına kalan bu ilmeğimi sıradaki ilmekle tek başına örgüme dahil ettim. Şimdi sağa doğru gideceğiz değerli arkadaşlar. Ne dedik? İlk etapta şurada hatırlarsanız sağdaki ilmeği soldakinin üzerine. İlk sırada yaptığımızı yapacağız. En kolay anlatım şekli bu arkadaşlar. Bunda hiç şaşırmayacağınıza eminim. Sağdakini soldakinin üzerine. Sağdakini soldakinin üzerine. Sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Sağdakini soldakinin üzerine. Sağdakini soldakinin üzerine. Şöyle ipimi rahatlatayım. Sağdakini soldakinin üzerine.
Ve bu turu da bu şekilde tamamlamış olduk. En başta ilmeğimiz bizi bekliyor ve örgümüze devam ediyoruz. Sol tarafa gidiyoruz. Soldaki ilmeği sağdakinin üzerine ekliyoruz ve sıradaki ilmekle örüyoruz. Soldaki ilmeği sağdakinin üzerine sıradaki ilmekle örüyoruz. Soldaki ilmek sağdaki ilmeğin üzerine sıradaki ilmekle örüyoruz. Soldaki ilmek sağdakinin üzerine ördük. Soldaki ilmek sağdakinin üzerine ördük. Örgümüzün en solunda kalan tek ilmeği örgümüze tek başına dahil ediyoruz. Şimdi sağ tarafa gidiyoruz. Sağ tarafa giderken arkadaşlar şu örgümü soldaki ilmeğimi bırakıyorum. Sağdaki ilmek soldakinin üzerine sırasıyla örüyorum. Sağ tarafa gider, giderken sağdaki ilmek soldakinin üzerine, sağ tarafa gidiyorum. Sağdaki ilmek solun üzerine. Bu kadar basit arkadaşlar. Sağ tarafa giderken sağdaki ilmek soldakinin üzerine, sol tarafa giderken soldaki ilmek sağdakinin üzerine. Bu kadar basit ve sevgili arkadaşlar, sağ tarafta hep bir ilmek bırakacağız. Bu ilmeği en son öreceğiz. Sol taraflarda hep bir tane tek kalacak. Onu tek başına örerek örgümüze dahil ediyoruz. Haydi sona doğru tekrar devam edelim. Biz sağ tarafa gidiyoruz. Sağdaki ilmek soldakinin üzerine, sağdaki ilmek soldakinin üzerine. Kafanıza takılan sorular olursa yazın, yanıtlarım sizin için elimden geldiğince mesajlara dönüş yapıyorum. Sağdaki soldakinin üzerine ve bunu bırakıyoruz. Bir sonraki ipi bununla sola giderken Nasıl anlattıysam o şekilde siz arkadaşlar videoyu başa sarıp örgünüze devam edin. Dediğim gibi ben elli dört ilmekle bunu başladım. bir metre genişliğinde olacak. Boyunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Battaniyemizi ördük ve artık battaniye ilmeklerini kapatmamız gerekiyor. Ne yapacaksınız? Hemen şöyle ilmekleri birbirinden şu şekilde geçirerek battaniyemizi artık bitiriyoruz. Çok kolay bir battaniye. Örmesi zevkli, kolay ilerleyen bir battaniye. Sevgiyle örün, sevgiyle kalın. Şöyle ilmekleri birbirinden geçirerek battaniyenizin finalini yapın sevgili dostlar. Hoşça kalın.